diyorsa tam sizin odalık.
Ne diyor HKM ne lan?
Ya DKM şey işte ya. 300 SG eskiden ne varsa hepsini oynayacaksınız ya. 300 yok, Legend yok. Şey yok. SG yok.
Hacı bende M6A3 şampiyon diye bir silah var. Adamı 9 vuruş yapıyor 300 canlıya 200 canı 150 canı kalıyor amına koyayım.
Ya onları alma. Sen normal ultiyle oynasanız da. Ultiniz yok mu amına koyayım çarında?
Ulti yok ki. Üf.
Ali abi sen bunlara nasıl bir çar verdin ya?
Kulede kulede.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Kaç tane ateş barut var lan bunlarda? He? Basıyor abi basıyor. Aa öldü gel rest abi. Adam şey bizim nerede lan? Resliyor adam lan resliyor. Fare deliği kendi fare deliği. İkisi de tünelin girişinde kapısında bekliyor. İkisi de girdi içeri.
Tam kafadan.
Ali abi diğeri de geldi. Koş koş diğeri de geldi.
Büyük kurt. Tam kafadan.
Reste reste reste.
İkili combo.
Geldi lan adam geldi.
Savaş kurdu.
Zıpla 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 zıpla. Ali abi sen var ya tam o var ya olmasan adam harbiden var ya orada iki kişi nasıl devirdi amına koyayım.
Helal olsun.
Durumunuzu koruyun.
Adam geliyor sen. Gel.
Büyük kurt.
Bu ne ya? Ben sıçtım ağzına.
Tam kafadan.
Ali abi ne yapıyorsun la?
Savaş kurdu.
Kral, kral benim.
Ne oldu lan değişik.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Efendim abi.
Selamun aleyküm. Hafız. Mikrofonun çok kötü Hafız. <laughs> Aynen abi vallahi yemeği yedim işte şimdi geldim. Sen ne yaptın? Bitiyor değil mi abi yıl sonunda? Geliyorsun artık. İnşallah ya. Kim abi? Ha, bağımlı direkt oyuna mı girdin? <laughs> Fenasın sen de Ali abi.
Lan oyun gitti ya. Öldün mü? Vuramamış lan yazık. Allah'ın ağzına.
Üf.
Allah'ın ağzına.
Comeback mi attın Müce oyuna? Ayıp bir şey ya. <laughs>
Milf.
Tam kafadan. Büyük kurt. İlk kan. Sinsi atak. İkili combo.
Bıçakla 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 bıçakla.
Savaş kurdu.
Tamam bıçakla ya Ali abi ya.
Üçlü combo. Süper kurt.